Efendim merhabalar, iyi akşamlar. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Biz de iyiyiz, teşekkür ediyoruz. Yeni vergiler geliyor efendim. Duymuşsunuzdur mutlaka gündemde. Vatandaş ne düşünüyor bu yeni vergilerle alakalı, bunu soruyoruz, bunu araştırıyoruz. Nedir efendim tepkiniz buna?
Tepkimiz tabii ki her zaman olduğu gibi bu gereksiz vergilere yani karşıyız. Ama ne yaparsak yapalım gelen geliyor zaten. Artık o kadar kabullenmişiz ki tepki bile veremiyoruz yani.
Tepki verenler de pek iyi şeyler.
Zaten önemsenmiyor yani tepki veren, sesini duyurmaya çalışanlarınki de hiç dinlenmiyor ya da suçlu oluyorsunuz. Sessiz bir kabulleniş var açıkçası. En son söylediğimiz şu 100.000 lira, öyle bir kartım yok ama olanlar için o gelen vergi ve ne yapıyor insanlar? 99'a indirmeye çalışıyorlar. Hani benim öyle bir kartım yok, onunla ilgili bir sıkıntım yok ama dediğimiz gibi sessiz bir kabulleniş oluyor maalesef.
Ya mantıken baktığınız zaman hani bir devlet aklı deriz ya, baktığımız zaman akla mantığa da pek yatan bir şey yok. Sonuçta netice itibariyle o bir borç ve belki kullanılmıyor da olabilir o kredi kartı ama.
Zaten kesinlikle vergilerin gitmesi gerektiği yere gittiğini asla düşünmüyorum. Asla düşünmüyorum. Şöyle söyleyeyim, cahil cühela aklımızla düşündüğümüzü devlet büyükleri düşünemiyor mu? Mesela en basitinden deprem vergisi alınıyor ama depremde hadi insanlar yardıma diyorlar. Ondan sonra ne bileyim bir yangın oluyor, yangın yerine zamanında müdahale edilmiyor. Yani artık eğer biz birbirimizi besleyeceksek zaten bizler birbirimize yardım ediyoruz. Yani elimizden geldiğince. Ama vergilerimizi veriyoruz, nereye gittiği belli değil. Hakkımızı helal, yani şahsen ben hakkımı helal etmiyorum yani.
Az önce çok güzel bir şey söylediniz. Evet, deprem dediniz, işte yangınlar oluyor. Evet, hak veriyorum. Ki bunun yanında birçok şey var. Bakıyoruz şöyle bir ülkemizdeki yaşantıya. Eğitimi koruyamamışız, gençleri koruyamıyoruz, doktorları koruyamıyoruz, adaleti koruyamadık.
Kimseyi.
Birçok şey var. Buna gelene kadar çok şey sayabiliriz. Peki ne olacak böyle?
Ben en hani gözde nereye kadar yani ben kısacası gelecekten umutlu değilim.
Nereye kadar?
Yani hani önümüzdeki 3 yılda ben bir gelecek göremiyorum. Düzelecek bir gelecek göremiyorum. Bunu da şöyle diyorum, biz geldik gidiyoruz ama bizim çocuklarımız, torunlarımızı nasıl bir hayat bekliyor? Gerçekten endişeliyim. Onun için de gençlere çocuk yapmayın diyorum. Çünkü hakikaten bir meçhule gidiyorsunuz. Çok acı bir şey. Yani ama kendi çocuğuma da bunu diyorum. Yani yapıyorsan da evlendiysen bir tane çocuk yap, başka yapma. Çünkü geleceği şeyde değil, muallak, göremiyorsun. Bizim zamanımızda fakirlik vardı belki. Ondan sonra bugün var olan birçok şey yoktu ama biliyorduk. Yani biliyorduk. Akşama tencerede ne kaynayacağını biliyorduk. Ama şimdi kesinlikle bilemiyoruz. Hani gençler adına çok üzülüyorum. Siz gençler adına çok üzülüyorum. Çünkü hepsi bunalımda.
Yurt dışı hayali kurduğunu söylüyor bize.
Aynen öyle. Ondan sonra ki biz hani Türk insanı olarak, Türk milleti olarak ne kadar güçlü bir insandık. Nerelerden nerelere geldik. Ama şimdi hiçbir yerde itibarımız olduğunu çok düşünmüyorum.
Günün sonunda şöyle de bir gerçek var. Bu gerçek suratımıza tokat gibi yapışıyor maalesef. Sandığa gidiyoruz biz, seçimlerimizi kendimiz yapıyoruz. Sonuçta silah zoruyla oy vermiyoruz.
Bakıyoruz bundan yaklaşık 1,5 yıl kadar önce biz genel seçim yapmışız. Biz bu düzenden memnunuz, böyle devam etsin demişiz. Çünkü sandık sonuçları bunu söylüyor. Demek ki biz halimize memnunuz.
Demek ki şöyle, yani memnun olanlar daha fazla. Memnun olmayanlar bir avuç insanız diye düşünüyorum. Yani şöyle konuşuyoruz 4-5 kişi bir arada. Herkes şikayetçi ama sandık öyle demiyor. Demek ki biz birbirimize bile dürüst değiliz.
Ben daim olarak buradayım. Şunu görüyorum, dediğinize katılıyorum. Birçok insan aslında şu anki özellikle ekonomik gidişattan memnun değiller ama bir sandığa gidip oy vermeye geldiği zaman şunu görüyorum birazcık. Dini ve milli duygularla hareket eden bir seçmen çoğunluğu var. Yeter ki soğan ekmek yiyelim ama Erdoğan'a yedirmeyelim gibi şeyler duyuyorum burada. Ya da AK Parti'yi işte koruyalım.
Yani öyle diyorlar veya öbür taraf öyle diyor.
Öbür tarafta öyle. Atatürk'ü kullanıyor bir tarafta.
Yani aynen öyle. Yani kısacası aslında kimse çok şeyin farkında değil, bilmiyorlar ve bizim ülkemizde ne yazık ki bilenler bildiklerini söyledikleri zaman suçlu ama bilmeyenler konuştukça onlar dinleniyor. Boş tenekeden de çok ses geliyor.
Eskiden doğru söyleyen 9 köyden kovarlar derdik.
Kovarlardı.
Şimdi Silivri soğuk diyoruz.
Şimdi artık Silivri'ye gidiyor doğru. Onun için onlar da yani zaten bilenler konuştuğu zaman da önü kapatılıyor. Hepimiz görüyoruz bunu. Ama bilmeyenler konuştukça konuşuyor, konuştukça konuşuyor. Ama dediğim gibi boş.
Son olarak şunu çok merak ediyorum. Şu an sizin de önünüzde bir mikrofon var. Karşılıklı konuşuyoruz ki netice itibariyle bu yayınlanacak. Rahat mı konuşuyorsunuz?
Çok rahat konuşuyorum. Yani bir arkadaşımla konuşur gibi konuşuyorum. Şey değilim, bir siyasetçi değilim, siyasal bilgiler mezunu değilim. Çok bir bilgim yok. Ona ben zaten eğer siyasal bilgilerden mezun olanlar siyasetçi, gerçek hukuktan mezun olanlar avukat. Herkes ondan sonra ne bileyim, herkes mesleğini para kazanmak için değil de sevdiği için yapsaydı, karşılığını alsaydı şimdi bu durumda olmazdık. Şu durumda böyle olmazdık. Rica
Son olarak bizleri yönetenler olmaz ama size duyuyor olsalar da bir şey söyler miydiniz?
Lütfen sadece o tepeden oturdukları gibi değil, birazcık da halkın içine kaynaşsınlar, korkmasınlar. Bu halk onlara bir şey yapmaz. O, ne deniyor ona, güvenlik ordusuyla gezmelerine gerek yok. Gerçekten bir insan olarak, halk olarak lütfen bir içe inmeyi denesinler.
Biliyorsunuz yeni vergiler yolda.
Ha vergi, evet vergi.
Meclise şu anda önerge sunuldu. Vatandaşın nabzını yokluyoruz. Ne düşünüyorsunuz bu konuda siz?
Vergi yani haksız bir vergidir bu. Mahsusdan savaş çıktı. İsrail bize vuracak. Önce bir şey hazırlıyorlar. Ondan sonra malı götürüyorlar. Yani yanlış bir şey, haksız bir şey kazanç bu.
Zaten borçtan vergi alınması bir kere akla mantığa aykırı.
Borçtan vergi alması yani birçok buna benzer birçok vergiler var. Mesela ben şimdi yeni yurt dışına geldim, 50 liraydı, sonra 150 lira oldu, şimdi 500 lira ödedim. Giriş yani bu niye?
Yurt dışı çıkış harcı mı bu?
Evet, yurt dışı harcı 50 liradan 500 liraya. Yani her şeyde vergi haksızlık. He?
500 lira ben yeni ödedim. Geçen hafta. Evet, evet.
Peki Mustafa Destici biliyorsunuz bir takım açıklamalar yaptı bu konuyla alakalı. İşte kredi kartına vergi vermeyecek olan işte Ermenidir, Yunan'dır.
Onlar o kılıfı oradan buluyor, mahsusdan. Aslına bakarsan Mustafa Destici mesela yandaşlarını, akrabalarını götürüp meclise sağa sola bir yere koyuyor. Vatan, millet, Sakarya, özellikle bunu dikkat edin. Mesela diyelim vatan, bayrak falan diyenler var ya, ezan. Dikkat edin, bakın araştırın, onların hiçbirisi askerlik yapmamış. Çürük almış. Evet, çürük almış. Vatan, bayrak, millet, hayda milliyetçilik yapan çoğu bakın %90'ı askerlik yapmamış.
Bunun
Sahtekar bunlar, yalancı.
toplumda bunun karşılığı var gibi görüyoruz abi. Böyle bir durum var.
Ama toplumda tabii yo şimdi mesela diyelim ben şimdi konuşsam bir tanesi gelse vatan, millet, bayrak, Allah bu bölücüdür, hemen üstüme çullanırlar.
Karşılığı ne mesela abi, ne gözü? Evet.
Cehalet çok çünkü. Yani vatan, millet, bayrak diyenlerin çoğunu araştır, çocukları kendileri askerlik yapmamıştır. Ben mesela şu anda 360 kişi sülalemde tek bir tane devlet memuru var. Ben ve 4 tane oğlum askerlik yapmış. Hadi valilik, cumhurbaşkanı, başbakanı, İçişler Bakanı'na sesleniyorum. Bir vergi cezası bir şey geldiği zaman tak beni buluyor evinde. Gel benim oğlumu da işe al, seni göreyim. Adalet olduğunu, evet.
Dayı sokaktan ya.
Adalet olduğunu yani bir adalet mülkün temelidir diye yazılıyor ya. Mülkün temelidir. Yani adalet parası olana var. Beni vergi cezası, ben şimdi kırmızı ışıkta geçeyim, tek beni adresimi buluyorsun.
He, olmayan yalan.
Gel beni bul, oğlumu da işe al. Kendimi vatandaş olarak eşit hissedeyim. Niye yok? Haksızlık çok. Diz boyu. Haksızlık o kadar çok var ki.
Ama günün sonunda şöyle bir durum var. Biz kendi kendimizi yönetiyoruz. Yani yönetenleri biz seçiyoruz. Bizim aramızdan çıkan insanlar. Buradan yaklaşık 1,5 yıl kadar önce biz sandığa gittik. Dedik ki biz bu düzenden memnunuz.
Evet. Cahil insanlar çok Türkiye'de.
Cahil memnun oldu abi, biz olmaz.
Cahiller veriyor. Yani cahiller mesela Türkiye'nin şu anda %50'si cahil.
Makarnacı. Makarnacı diyelim dayı.
O kadar vahim diyor.
Tabii ki.
Makarnacı cahil değil amca, makarnacı diyelim.
Makarnacı cahil aynı şeydir.
Cahil değil amca, ahlakı alim.
Cahildir, cahil, cahil, cahil. Cahil olduğu için, cahil olduğu için oy veriyor. Cahil olduğu için araştırmıyor. Şimdi burada herhangi bir bakan geçsin, herkes bile esas duruşa geçiyor iliklerini. Almanya'da Hamburg'a gittim, milletvekili, bakan geldi benim arkamda oturdu. Yani protokol yok. Kim, hangisi o önce geldi oturdu? Adam bisikletle geliyor oturuyor, bisikletle. Konvoy yok. Tabii ki yani bizde...
Ha, Putin gitmiyor mu bisiklete meclis?
Ya bizde şimdi bir tane bakan buradan geçsin, herkes böyle esas duruşa geçiyor.
Ne, neden?
Lan 9 aylık bir insan, sen onu seçmişsin. Yani esas devlet sensin, sen onu seçmişsin ama
Peki neden esas duruşa gidiyor dayı, ben bunu sana sorayım.
ye kürküm ye meselesi olsun ya şey dedim mi onunla ha.
Yok. Ha yok, arkasında baş mı gelse konuşuyor.
Güce tapıyoruz birazcık. Abi anlatıyor aslında, dinlersen.
Ha.
He, anlatıyorum aynı şeyi yani biz kendimiz büyütüyoruz onları.
Ne olacak memleketin hali abi? Çok klasik bir soru.
Memleketin hali okuyarak, gezerek, Ya okuyacaksın ya da gezeceksin. Gezip dünyaya bakacaksın ne var, ne yok, nasıl. Mesela ben orada Almanya'da geliyorum, gidiyorum, sonra İran'a gidiyorum. İranlılar, şimdi yeni geçen hafta İran'daydım. O harcı orada ödedim. İsrail'le kavga. Hayır diyor, İranlılar böyle çok rahat. Öyle kavgamız yok. İsrail araziyi açıyor, diyor ki abi burada bir tarla boşaltın, buraya füze at. Kalu hatırın kalmasın. Tabii biz diyoruz kalu hatırın kalmasın. Yani halkın gönlü olsun. Hikayeden. Ya o İran 50 tane füze attı, İran'a vurmadı da gelip bize mi vuracak? Yani ondan sonra vatan millet Sakarya, çocuğunu askere göndermeyen adam milliyetçilik yapacak. Vatan, millet, bayrak, ezan diyecek. Öyle garibanları susturacak. Hadi verin paraları. Verin paraları. Gel şarkıyla mı gireceksin?
Gelin, buyurun.
Gelin.
Ben böyle miydim? Böyle mi doğdum? Genç yaşımda bir ihtiyar oldum. İhtiyar oldum. Nedir konu efendim? Sağ olun efendim. Alkışlar eliniz dert görmesin.
Gündeme gelen yeni vergileri soruyorduk biz.
Yeni vergiler. Bu vergiler bitmez. Bitmez bu şarkılar bitmez. Nasıl şarkılar bitmezse vergiler de bitmez. Üst üstüne gelsin bakalım. Erken seçim diyoruz efendim, doğru mu? Bıktık, bıktık, bıktık. Vergi, vergi, algı, vergi. Her şeyden bıktık. Emekli maaşları 12,5. Çok az. Yapın 20-25 bin. Doğru mu? Ben böyle miydim? Böyle mi doğdum? Genç yaşımda bir ihtiyar oldum. İhtiyar oldum. Öf, sağ olun, var olun.
Ağzınıza sağlık. Sağ olun. Abi biliyorsunuz gündemde yeni alınacak olan vergiler var. Meclise yeni bir önerge sunuldu.
Var biliyorum. O vergilere hayır diyoruz, hayır diyoruz.
Vergiler yolda.
Ne vergisi ya?
Size de uzatayım.
Zaten biz vergi zaten olmuşuz. Vergi ödeyecek halimiz var mı ki vergi ödeyelim? Yoktur tabii ki. Önce çoluk çocuğumuza bakalım, sonra vergi ödeyelim.
Eyvallah.
Ona bir çözüm getirsin. Devlet kanunu varsa bunlara bir çözüm getirsin. Ben 5 tane çocuk büyütüyorum. Bir tane üniversitede, 2 tane okulda, bir tane de bekar. Nasıl bunlara bakacağız? Var mı imkan? Ben günlük yövmiye gidiyorum.
Kredi kartından alınacak olan vergiler var abi. Özellikle bu çok eleştiriliyor vatandaşlar tarafından.
Ya bizim her yanımızda vergi var. Aldığımız nefeste, verdiğimiz nefeste, bastığımız kaldırımlarda her türlü vergi var. Yani bugün yok bu. Bu 10 sene oldu var.
Buna karşı çıkanlara Mustafa Destici'yi biliyorsunuz bir takım şeyler söyledi. İşte Ermenidir, Yunan'dır, PKK'dır gibi şeyler söyledi.
Kardeşim PKK olsun, Ermeni olsun, hukukta yana olursa kim olursa olsun ya. Bana ne fikrinde zikrinde.
Kim bu eğer bu ülkeye bir şey düşünüyorsa o her zaman baş tacıdır. Teşekkür ederim.
Sizin yorumlarınız nedir abi? Bu yeni vergileri soruyoruz.
Şimdi yeni vergi diye bir sistem yok. Bunlar kendileri çıkarttılar. Zaten istedikleri kadar alıyorlar istenilen vergilerin hepsini. Bu 100 bin lira kredi sanki cebinden veriyormuş gibi havadan bir para almaya çalışıyor. Yani bu bence bir şeytanca bir yapılanmanın oyunu bence. O yüzden ben inanmıyorum böyle bir olayın yapılmasına. Çünkü insanların cebinden çıkıyor yani. Yani hükümet bunda hükümetin hiçbir şeyi yok. Katkısı da yok üstelik de yani.
Cebe giren para da değil netice itibariyle.
Tabii genel olarak böyle yani. Bu ekonominin güya kendilerinin zayıf olduğunu bilerek insanları başka bir yönlere çekmeye çalışıyorlar. Bu anlamda ben şey yapıyorum.
Bu mesele yeni vergilendirme sadece kredi kartında da değil. İşte birkaç kalem daha var.
Her şey
Kol saatinden, ne bileyim dronlardan.
İnanılacak bir şey değil yani. Gidiyorsun sen 5000 liralık bir saat, sen 750 milyon şey 750 bin dolarlık saat alıyorsun, cebine koyuyorsun, takıyorsun. İnsanların zevkinden de yapıyorsun bu işin şeyini yani. Ondan faiz alıp şey yapacaksın, vergi alıyor yani.
Peki ekonomi neden bu durumda abi? Şu an ekonomik gidişat pek iyi değil maalesef.
Zaten insanların düşüncelerini başka bir yönlere çekerek ekonomiyi göz ardı ediyor. Ekonomi ve adalet. Ülkede adalet ve ekonomi bitti. O anlamda ben kesinlikle böyle bir şeye karşıyım yani.
Günün sonunda şöyle bir durum var. Biz kendi kendimizi yönetiyoruz. Sandığa gidiyoruz, oyumuzu veriyoruz, yöneteni seçiyoruz.
Aynen öyle.
1,5 yıl önce yaptık bunu.
He.
Seçtik. Biz dedik ki bu gidişattan memnunuz.
İşte insanları koyun görme olayı bu. Yani mevcut hükümetin, mevcut devletin insanları koyun görme şeyi yani bu. Bu başka bir şey değil yani. Evet, teşekkür ediyorum.
Sağ olun, iyi akşamlar dilerim. Buyurun sizin de kısaca yorumlarınızı alalım. Yeni vergileri soruyoruz vatandaşa. Ne düşünüyorsunuz bu konuda? Yeni vergiler geliyor.
Bir şey diyeceğim. Gerçekten tek önemli olan vergi mi şu anda gündemimiz?
Şu an gündemde bu var.
Olması gereken o mu yani gündem?
Sizce ne olması gerekiyor?
Kadın cinayetleri, çocuk istismarı, çocuk ölümleri, hayvanlara şey yapılan şeyler konuşamıyorum sinirden. Gittim su aldım sırf konuşmak için. İçimdekini de geri döndüm. Geçen günkü Antalya hakkında da paylaşılan yürüyüşte ben de vardım. Şu anda bıçak almaya gidiyordum kendimi korumak için. Biber gazı almaya gidiyordum, konuşmak için geri döndüm. Biber gazı kullanmamız yasak ama onların bizi katletmesi yasal. Yabancı yaptığı zaman tutuklanıyor, bizim ülkemizden birisi yaptığı zaman salınıyor. Kravat takıyor, iyi hal indirimi bilmem ne carçurt. Çocuk öldürülüyor, üstü kapatılıyor. İki tane kız öldürüldü, üstü kapatılıyor. Neden öldürüldü, ne yapıldı belli değil. Yok satanisti bilmem ne diye üstü kapatılıyor. Neden idam gelmiyor, hadım gelmiyor da tek gündemimiz vergi oldu şu anda? Niye gündem değiştirmeye çalışıyorlar? Akşama benim de ölüm haberimi alabilirsiniz. Adım da Melis Atkale bu arada, adımı da söyleyeyim. Melis Atkale şurada öldürüldü diye görürseniz en son bize bu kanalda konuştu diye söylersiniz. Benim diyeceklerim bu kadar. Teşekkürler.
Merhaba abi, iyi akşamlar. Sizin de yorumlarınızı alalım. Yeni vergi paketini konuşuyoruz. Yeni vergiler yolda biliyorsunuz.
Ben pek bilmiyorum, anlamıyorum. Öyle meden cesaretim yok yani.
Ben kısaca anlatayım abi size, rahat olun. Yeni vergiler geliyor yolda. Kredi kartından 100 bin lira limiti olan kredi kartlarından vergi alınacağı falan söyleniyor. Meclise sunuldu bu önerge.
Evet.
Ne düşünüyorsunuz? Yani böyle bir şey yapılırsa...
Vallahi abi zaten hep vergi, hep vergi, hep veriyoruz. Hiç alamıyoruz.
Almak.
<laughs> Aynen. Ya hep veriyoruz. Hiç alamıyoruz yani.
Yani İsrail mevzuları biraz öne sürüldü bunu yaparken. Milli Savunma Bakanlığı'na dediler.
Bak abicim, ben ta Türkiye'nin diğer ucundan buraya geldim. Kars'ta çalışmaya geldim. Geçinemiyorum. Şu dişim kırık. Neredeyse 10 senedir kırık. Geçimimden dolayı geçinemiyorum diye yapamıyorum bu dişi. Yani düşünün artık. Bir diş 8-10 bin lira olmuş. Nasıl yapayım? Ben 5 çocuğa mı bakayım? Bir eve mi bakayım? Okuyan 4 tane öğrenciye mi bakayım? Yani işten çıktım buraya geldim biraz nefes almak için. Ama zor yani. Nefes alamıyorum.
Çalışmak mevzu bahis değil abi. Hani sonuç itibariyle gurbete gidebilir insanlar çalışmak için ama hani çalıştığınızda verdiğiniz emeğin karşılığında aldığınız parayla ne yapabiliyorsunuz? Yani bu yetiyor mu? Yetmiyorsa neden yetmiyor? Bunlar önemli.
Abi yetmiyor. 1000 lira neye yetecek abi? Ta ben Kars'tan buraya gelmişim, 1000 lira neye yetecek? Benim sigarama mı yetecek? İçmemem lazım ama içiyorum yani, yapacak bir şey yok. Yani sigarama mı yetecek, aileme mi yetecek? Bir sürü borcum var. 400 bin lira kadar bir borcum var. Onu nasıl ödeyeceğim? Artık onu da Allah yardım etsin işte. Bilmiyorum yani. <laughs>
Yani bazı yetkililer de savunuyor bunu. Mustafa Destici biliyor musunuz bilmiyorum. Destici bir takım açıklamalarda bulundu.
Pek siyasetle alakam yok.
Takip etmiyorsunuz.
Yok hiç yani, bilmiyorum böyle takip de etmek istemiyorum. Zaten ülkenin hali belli.
Ortada her şey.
Aynen.
Teşekkür ederim abi.
Biz teşekkür ederiz.
Sağ olun. Bu yeni vergi paketlerini konuşuyoruz. Yeni vergi paketi sunuldu meclise. Yeni vergiler geliyor yolda. Kredi kartından vergi alınacak. Duydunuz mu bilmiyorum. Ne düşünüyor vatandaş bu konuda?
Ya Türkiye'nin gelişi hiç iyi değil yani.
İyi değil.
Bu gidişle hiç iyi değil.
Neden efendim?
Ya hele de bayanlar konusunda yani mesela eşinden ayrılmış falan dul bayanlara hiç yardım edilmiyor yani. Mesela o bayan çalışamıyorsa yani ne bir hiçbir geliri yok yani. Bayanlar konusunda zor yani.
Sahip çıkılmıyor diyorsun.
Çıkılmıyor, evet.
Teyzeciğim merhaba, iyi akşamlar. Nasılsınız? Teyzeciğim geçimi soruyoruz. Yeni vergiler geliyor. Haberiniz var mı bilmiyorum.
Vallahi ondan haberim yok ama ben buralı değilim, Niğdeliyim.
Öyle mi? Gezmeye mi geldiniz?
Gezmeye geldim, hiç beğenmedim Antalya'yı.
Hoş geldiniz. Neden beğenmediniz?
Vallahi pek yaprak çok görüyorum. Belediye başkanınız çalışmıyor.
Çalışmıyor mu diyorsun?
<laughs> Öyle söyle.
Evet. Şu an mevsim geçişi ya, yapraklar dökülmüş olabilir de. Başka ne gördünüz? Yani sadece bu mu? Yapraklar mı Antalya'yı beğenmemenizin sebebi?
Evet.
Onun haricinde başka problem yok.
Yok.
Peki emekli misiniz efendim? Nasıl geldiniz buraya?
Emekliyim eşimde.
Emeklisiniz. Nasıl haliniz, vaktiniz nasıl? Geçinebiliyor musunuz?
Vallahi biraz zor geçiniyorum. Tek başımayım.
Neden efendim? Neden geçinemiyorsunuz tek başınıza?
Beyim öldü, anca idare. Ev kiram yok.
Bir de yeni vergiler geliyor. Tabii size yansımayacak bu muhtemelen ama neden biz bunları yaşıyoruz?
Ne vergisi?
İşte kredi kartı vergisi, saat vergisi gibi.
O bende yok. Kredi kartı kullanmıyorum oğlum.
Ne güzel.
<chuckles> Vallahi kullanmıyorum.
Ekonomi neden bu halde teyzeciğim? Yani daha önceki yıllarda geçinebiliyordunuz muhtemelen.
Evet.
Şimdi yetmiyor.
Yetmiyor. Çünkü elektrik parası çok geliyor.
Ne oldu?
Elektrik parası. Bir de bizim Niğde'de yani suyumuz kartla doluyor.
Pazar. Evet. Öyle demeli. Evet.
Ödemeli. Eğer onu zamanında ödemezsek su yok, kesik. <chuckles> Yani her tarafta bu şey var, problem var yani. Bunu düzeltmesi lazım Tayyip'in.
Doğru diyorsunuz. Yani oradan mı kaynaklanıyor ekonomideki bu problemler?
Tabii, onda kaynaklanıyor. Mesela hadi 7 tane çocuk var birinde. Ekmek olmuş 10 lira, 70 lira. Bunu nasıl geçim edecek bu insan? Avrupa'da böyle değil. Avrupa'da 8 sene kaldım, böyle bir hadise görmedim.
Yaşadınız mı orada?
Tabii yaşadım orada, böyle bir şey görmedim. Ama burada ne bileyim, bir de hırsızlık çok oluyor Türkiye'de.
Evet, bir sosyal çürüme var.
Evet, öyle.
Cinayetler var.
Cinayetler var. Küçük çocukları mahvediyorlar. Öyle.
Nereye gidiyoruz teyzeciğim böyle biz? Ne olacak halimiz?
Vallahi bilmiyorum, büyük bir arp olması lazım.
Peki yetkililere bir şey söylemek ister misiniz buradan?
Vallahi yani bunları düzeltmeleri lazım. Yani düzeltirlerse çok iyi olur. Yani fakir fukara yani biraz ruhu açılır.
Bu şartlarda bir seçim olsa teyzeciğim ne yaparsınız? Kime oy verirsiniz?
Vallahi hiçbirine vermem. Hepsi kendini düşünüyor, beni düşünmüyor.
Son seçimde kime verdiniz?
Son seçime gitmedim oğlum.
Yine gitmem böyle olursa diyorsunuz.
Gitmedim. Gene gitmem.
Ama gidişatı değiştiremezsiniz oy da vermezseniz. Bir de öyle bir durum var.
Vallahi öyle durum var da gelecek de aynı, gidecek de aynı.
Umudu siz tamamen kaybettiniz.
Tamamen ben yani ölen kurtulur. <laughs> Bir şey yok.
Peki başka söylemek istediğiniz bir şey var mı teyzeciğim? Teşekkür ediyorum.
Çok memnun oldum siz.
Ben de çok memnun oldum. İyi akşamlar diliyorum.
İyi akşamlar.
Kendinize iyi bakın.
Hadi iyi ben yolculuklar neydi?
Kendinize çok iyi bakın.
Oldu. Hadi.
Yeni vergiler söz konusu. Duydunuz mu bilmiyorum. Meclise birkaç önerge sunuldu.
Biliyorum biliyorum.
Onu soruyoruz. Yeni vergiler yolda. Ne düşünüyor vatandaş bu konuda?
Ne yapalım? İhtiyacı var millet.
İhtiyacı var diyor.
Devletin ihtiyacı var.
Neden ihtiyacı var efendim? Hani hali hazırda zaten vergi ödeniyordu.
Zaten çok vergi ödüyoruz biz ya.
Evet.
Ona da ihtiyacı var. Şimdi burada adım atsak gene vergi alacaklar. Nefes alsak vergi alacaklar.
Ama geldi yani.
Evet.
Niye bunları yaşıyoruz efendim biz peki?
Bunları neye yaşıyoruz? Sarayın şeyinden, masrafından. Başka neden yaşayacağız?
Aslında tasarruf falan diyorlar son günlerde ama
Biz tasarruf ediyoruz, onlar yiyorlar. Durum bu.
İsrail falan dediler bir taraftan. Onun için istiyoruz. Savunma Bakanlığı'nı istiyoruz dediler.
Ha, İsrail, Savunma Bakanlığı doğru. Ne varmış İsrail? İsrail'le bir şeyimiz yok ki bizim. Bizi mi vuracaklar? İnşallah sarayı vurur. Başka bir şey diyeceğim yok.
Teşekkür ederim efendim. Sağ olun. İyi akşamlar dilerim.